Evet, şimdi görünenle asıl olan arasındaki farkı inceleyeceğiz efendim. Hem de ne yapacağız biliyor musunuz? Bunu bizzat benim üzerimden inceleyeceğiz. Mikrofon hazır mı? Efendim, bana baktığınızda ne görüyorsunuz?
Gözlüklü, sakallı, yakışıklı bir bey görüyorum.
Sondaki gülme hariç güzel bir cevaptır. Oradan bakıldığında nasıl biri gibi duruyor Aziz Güngör Esen Hoca?
İkinci kitabın heyecanını yaşayan, bu heyecanını etrafındakilere de aksettiren, deneyimli, alanında bilgi sahibi.
Değil mi?
Başka türlü nasıl gaz verebilirim bilemiyorum tabii. <laughs> Ama bunlar gerçek.
Bunun bir sonrası yemek teklifi oluyor. O yüzden tam zamanında durdunuz.
Tabii onur duyarım.
Teşekkür.
Ben de...
Ben de duymamış olayım. Evet efendim, şimdi bakalım görünenle görünmeyenin arasındaki farkı bizim arkadaşlarımız nasıl işlemiş? Hiçbir şey göründüğü gibi değildir. Evet Bengüsü Hanım.
26 yaşında bara tek başına gelmiş, eğlenmek için gelmiş bir kadınım ve bir bara tek başına eğlenmek ve müzik dinlemek için gelebilirim. Bunda başka anlamlar aramak gerekmiyor ama maalesef erkekler istedikleri anlamı çıkarmak için bir kadını sonuna kadar zorlarlar.
Bizi alemlere akıttığın için sağ ol abi.
Sen aslansın abim. Saçını yandan tarayışına hayran olduğum abim.
Tamam tamam. Heyecan yok. Oğlum ben sizi buraya niye getirdim?
Niye getirdin Sinem abi?
Biraz böyle ortam görün diye getirdim canlarım ha. Biraz böyle mekan görün, böyle erdap öğrenin falan diye getirdim, tamam mı? Heyecan yok şimdi.
Bir dakika, bir dakika. Şimdi böyle bir delikanlı karakteri çiziyorsun.
Ne?
Ondan sonra karşına iki tane aslan gibi delikanlı alıyorsun.
Sağ ol.
Sonra da onlara canlarım benim diyorsun. Biraz erkek ol ya.
Ha.
Sert ol. Sen bunların abilerisin, dayılarısın. Tut, el ense çek Hakkı'yı, yakala, yakala boynundan.
Lan!
Koy alnına, alnına koy kafanı.
Lan!
Lan ne? Hisset o gücü, al ondan.
Lan!
Hı!
Bak var ya.
At bir tane yumruk at karnına.
Ya lan ha.
Kıy, kıy.
Lan!
Evet, tamam. Evet, bu. Hissettin mi o erkekliği? Gel buraya.
Hissettim hocam, hissettim, hissettim.
Hissettin mi? Tamam mı?
Tamam hocam, şimdi olur şimdi.
Ha? Peki, bara geldiniz bir kere, ona göre giyinin. Yakaları kaldırın artık, tamam.
Böyle mi?
Evet. Ah. Devam.
Devam. İlk tavır ne biliyor musunuz böyle? Ben hep buradaydım imajı. Şimdi biz ilk kez geliyoruz ama bunu bilmelerine gerek yok.
Evet.
Ha, öyle imaj çizeceğiz, tamam mı? Nasıl olur bu? Böyle hareketlerle. Aa, ben buradayım ya. Ha böyle istediğiniz gibi dekore edin orayı falan. Selam verin falan böyle. Aa, ha, ha, tamam. Ha, tamam.
Faruk abi.
Var. Ne yapıyorsun? Ha, böyle. Ha, süper. Geçen gece neredeydin oğlum sen?
Abi ben buradaydım.
Ha, oğlum geçen aradım. Yoktun evde. Neredeydin lan Hakkı?
Hep buradaydım abi.
Süper. Ha, buradayım. Yap lan.
Hep buradayım.
Süper. Yap lan.
Ha buradayım.
Lan düzgün yap ha. Düzgün yap lan bak böyle.
Sinem abi kadın var, kadın, kadın. Kadın, kadın. Kadın var Sinem abi, kadın var.
Sinem abi uzun saçlı insan var.
İnce sesli insan var Sinem abi. Alalım onu eve götürelim, vitrinimize koyalım.
Ve fark edilirim. Önce ormanda dolaşan narin bir hayvana benzetilirim.
Abi ceylan gibi maşallah.
Bence tay gibi.
Ürkütmeyin lan hayvanı. Yavaş.
Sonrasında bir av gibi incelenir ve ilk kurşunu yerim. Pardon ama ne yapıyorsun?
Konuşuyor, konuşuyor, konuşuyor. Konuşuyor Sinem abi.
Sinem abi ses çıkardı.
Lan oğlum ürkütmeyin dedikçe ne yapıyorsunuz lan? Hiçbir şeyden haberiniz yok. Yemin ediyorum bak lan. Aa, merhabalar. İsminizi <laughs> rica edebilir miyim?
Pardon ama ne yapacaksınız ismimi?
Böğrüme yazdıracağım. Deri kısmına. Ya içeriye yazdırırsam ölürüm. Ha! Öl desen ölürüm. O ayrı. Ya sıkıldın mı başka bir yere mi gidelim? Nedir yani?
Tövbe tövbe!
Ha?
Sinem abim bir kadınla konuşmayı biliyor. Bu dili nasıl öğrendi acaba?
Adam çok romantik ya.
Vay! Tripler ha böyle. Ne yapacağız? Tripleşeceğiz mi? Tamam. Bana uyar. Ben aşkta hep tribi sevmişimdir zaten yani.
Bak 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 bak, trip diyor. Nereden öğrendi acaba? Trip ne acaba?
Biz nereden bilelim oğlum trip ne demek? Gözün kör olsun cahillik. Bir dil bir insan, iki dil bir kadınmış demek.
Sen gerçek misin ya? Ha? Sen gerçeksen hayat... Ya o gözler nedir ya abi? O gözse bu ne yani? Ha?
Ben yalnız kalmak ve yalnız eğlenmek istiyorum lütfen.
İnanmıyorum sana. İnanmıyorum.
Ya manyak mısınız ya?
Manyağın oğlum istiyorsun değil mi? Ha? Kapına köle olayım değil mi lan? Hani lan bak gözlerin öyle söylemiyor. İstiyorum diyor. Ben de seviyorum diyor. Gözlerin konuşuyor. Ağzında bir konuşsun. Şöyle şurada böyle içelim falan eğlenelim yani. Elini tutabilir miyim ya?
Nasıl diyor gözler, nasıl diyor gözler?
Ha?
İstiyorum diyor, gitmeni istem... Kırpıştırıyor mu? Ha. Devam et orada.
Peki acaba bu eller ne diyor?
Vallahi o minik eller ne dese benim.
Ne diyor bu eller?
Ne diyor eller?
Ne diyor dersin?
Ne diyor eller?
Ne diyor eller?
Gel buraya.
Geliyorum hocam.
<laughs> Burada, burada, burada.
Gel hocam. Hocam.
Buradayım, burada. Sesi takip et.
Hocam.
Ha. Şimdi bak, sen bu sahnede biliyordun tokat atılacağını, kolluyorsun kendini. Serbest bırak.
Kolluyor.
Anladın mı? Sürpriz gibi.
Tamam.
Ha.
Tamam.
Hadi. Sor. Gözlerde desin eller.
Bu eller ne diyor eller?
Ne diyor eller?
Ne diyor bu eller?
Ne diyor eller?
Ne diyor eller? Bu eller ne diyor bu eller?
Sinem abim kadına temas etti. Kadının eli Sinem abimin yanağına değdi.
Değdi. Alın, alın, al. Al, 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 al. Al sen de al, al. Al topla. Alın, alın, takın.
Bir kadına değmeden ölüp gideceğim ya Rabbim.
Var. Var ve klasik bir son demek isterdim ama maalesef bu sona kadınlar değil de genellikle erkekler karar veriyor.
Ne biçim asılıyor lan, <laughs> değil mi bana? Acayip yazıyor ya, ha?
Abi kız resmen sana el verdi.
Aşık ya, ölüyor senin için Sinem abi.
Aşık, aşık, çok pis aşık da ben ısınamadım.
Yani tarzım değil yani. Elektrik alamadım, olmuyor. Siz mi şey yapsanız?
Biz nasıl yapacağız ki şey abi?
Bizden bir şey olur mu ki abi?
Olur, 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 olur. Olur yani yöntemini bileceksin. Gerisi tamam mı? Ben şey yapamadım ya zaten. <laughs> Niyeti belli. Gelmiş buraya tek başına bara. Yani.
Bir kadın bir bara yalnız başına gittiyse bir hafta yapıştırılır.
Abi niyeti belliyse sırtlayıp götürelim.
Kamyon çağıralım mı?
Ha siz manyak mısınız ya? Vallahi sizin yemin ediyorum hiçbir şeyden haberiniz yok. Bir kadının kalbini nasıl kazanırsın? Ha?
İçkisine ilaç katarım.
Kalp masajı yaparım.
Lan hayır! Lan mekanına gelmişiz. Hatun burada. Kıvrak tavırlar bak böyle. Kıvrak tavırlarla çek lan şunu. Çek şunu. Çek şunu. Bak, bak. Tavırlar tamam mı? Rahat olun bir kere. Mekan bizim. Biz hep buradaydık tamam mı? Ha öyle sallan. Şimdi hatunun yolunu gözleyeceğiz tamam mı? Ah tamam sakin ol, sakin ol. Şimdi ilk mesaj. Ben buraya geldim ama sen benim umurumda değilsin mesajı tamam mı? Şimdi abi kadına bakacağız tamam mı? Beğenmeyeceğiz, tavır yapacağız. Benim hareketimle kadına bak. Beğenme dön. Tamam süper.
Ben beğendim Sinem abi.
Beğenme. Beğenme lan. Beğenmeyeceksin oğlum bence. Tamam hareketimle kadına bak. Beğenme. Süper. Yap bakayım göreyim kadına bak. Beğenme. Tamam oğlum sizden olur tamam. Şimdi asıl şimdi göz temasına geçiyoruz tamam mı koçlar? Kadına bakacağız. Göz temasıyla tamam. Kadına bak. Umudunu yitirme o da bakar. Umut dünyası, ekmek parası. Bak kadına bak bak elbet bakar. Bak.
Garson!
Abi baktı. Anam, anam, anam. Abi baktı, vallahi baktı abi. Bana baktı. Buraya baktı abi.
Al, al süt, süt, ha süt. Tamam, yavaş. Tamam, cıvıtmayın. Cıvıtmak yok, rahat olun. Artık bizim farkımızda. Tamam mı? Şimdi asıl bomba hareketleri, evde öğrettiğim hareketler var ya lan. Kendimizi ispat hareketine. Tamam mı?
Tamam.
Ha, aynı evde gösterdiğim gibi. Okey. Hadi bakalım. Sol, sağ. Salla kafayı. Salla. Son 2, 3, 4.
Laban, Desan, Tel Sarar, Aziz, Tel Sarar, T E E E E E E.
Serbest!
Hal böyle olduğundan kadın hazırlanır kendini savunmaya. Her türlü saldırıya hazır gelmiştir çünkü buraya.
Gençler, canlarım, hadi saldırıya geçiyoruz. Gazabınız mübarek olsun!
Gözüm yandı ya lan. Gözüm yandı. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum.
Ne oldu lan?
İsmail abi.
Lan biber gazı lan Allah seni. Lan! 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 Lan yemin ediyorum var ya bir daha gelirsen buraya da iki olsun lan. Lan! Ah!
Artık bir kadının güvenle yaşayabilmesi için erkeğe dönüşmesi şarttır sevgili katılımcılar. Sokaklarda özgürce yürüyemiyor, bir bara tek başına gidemiyor, terk ettiğinde dayaktan öldürülüyor, tecavüz edildiğinde rızasıyla yaptı denilip neredeyse suçlu bulunuyorsa kadın, bu dünya erkek bir dünyadır ve kadının önündeki tek yol erkeğe dönüşmektir efendim.